Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yumuşacık hem çok lezzetli harika bir pasta hazırlayacağız. Kremalı pamuk pasta. Keki için gerekli malzemeler: dört adet yumurta, bir su bardağı şekeri karıştırma kabına alalım. Mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu kıvama geldikten sonra bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpalım. iki su bardağı un ilave edip üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyip homojen bir kıvam alana kadar tekrar çırpalım. Evet, hazırladığınız hamuru ister kare borcama, isterseniz dikdörtgen borcama ya da elinizde varsa kare kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz. Ben kelepçeli kalıp kullanacağım. İçerisini yağladım ve kek harcımı güzelce boşaltıyorum. Her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde yayalım arkadaşlar. Bir iki kez tezgaha vurup önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş beş derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Kekimiz pişerken bir yandan kremasını hazırlayalım. Tenceremize üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı unu ekleyip güzelce karıştırarak pişirelim. Pişen kremamız henüz sıcakken içerisine yarım paket sıvı krema ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip güzelce karıştıralım. Evet, kekimizi ıslatmak için sosumuzu hazırlayalım. Boş bir kasenin içerisine kalan yarım paket kremayı ekleyelim. Biraz sütü ekleyip bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Kalan sütümüzü de ekleyelim. Sosumuzu hazır hale getirelim. Evet, pişen kekimize ilk sıcağı çıktıktan sonra kürdanla şöyle delikler açalım.
Hazırladığımız sosu her yerine gelecek şekilde dökelim. Sosunu çeken kekimizin üzerine pişirmiş olduğumuz kremamızı dökelim. Düzgün bir şekilde her yerine yayalım. Evet, üzerine Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Dilerseniz kakao da, e, kakao ile de süsleyebilirsiniz. Ya da çikolata rendeleyip o şekilde de olabilir. Birkaç saat dolapta beklettikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz arkadaşlar. Dilimleme aşamasında bıçağınızı her seferinde temizlerseniz e, kremayla kek birbirine karışmamış olur. Ben biraz daha narla süslemeyi tercih ettim. Dediğim gibi siz nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, biraz da yeşil fıstık ekleyelim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar yepyeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.